Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aracımla kısa bir gezintiye çıkacağız beraber. Hem de Toyota Corolla araba almayı düşünen arkadaşlara kısa kısa bilgiler vereceğim. Aracım 2016 model Toyota Corolla, 2017 trafiğe çıkışlı. Zaten değişmedi arkadaşlar, makyajlanmadı. 2017'de de aynı şekildeydi. 2016 versiyonlarında bu ekranda düğmeler vardı arkadaşlar. 2016 ikinci yarısından sonra ve daha sonrasında da tamamen dokunmatik ekran oldu. Şimdi aracı çalıştıracağım. Hem sesini dinleteceğim, hem konforundan bahsedeceğim. Hem aracın ses yalıtımı nasıl, uzun yolda nasıl, yakıt tüketimi nasıl, onlardan bahsedeceğim kısa kısa.
Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini tıklayarak aktif hale getirip yeni gelecek olan videolardan da haberdar olmayı unutmayın.
Hem de yerleştirdiğim yeni kameranın denemesini yapmış olacağız beraber. Araç şu anda rölantide çalışıyor. Yaz ayındayız arkadaşlar. Haliyle fazla sesli değil. Bu arada 1.4 dizel otomatik aracım. Hemen şanzıman diye geçiyor. Bundan sonraki versiyonlarda ve öncekinde daha farklı şanzımanlar vardı. Bu şanzıman sıkıntısız bir şanzıman olarak biliniyor. Fakat geçişleri çok hissettiriyor arkadaşlar. Ve kullanıcıların çoğu birinci ve ikinci viteslerde geçişi fazla hissettirdiği için çoğu kişi bundan şikayetçi. Ben de şikayetçiyim. Fakat sorunsuz, sıkıntısız bir şanzıman olduğu için o yüzden biniyoruz aracımıza. Bu arada geri görüş kamerası var. Aracım touch paket, boş paket diye geçiyor. Yani aslında boş paketin bir üst versiyonu. Şöyle klimamızı da açalım. Havalar çok sıcak. Şu anda ikindi vakti olduğu için biraz güneş arkadaşlar araca fazla vuruyor. Yansıma yapıyorsa da kusura bakmayın. Motorun sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama 1 ve 2. viteslerde dediğim gibi hissettiriyor arkadaşlar. Bariz hissettiriyor. Yani otomatik vites değil de manuel vites araç kullanıyormuşsunuz gibi. Ve hatta bir acemi vites attırmayı bilmez. Arabayı böyle biraz yığdırma yapar ya, aynı onun gibi maalesef.
Vites atarken bağırıyor biraz. Ama Toyota'lar biliyorsunuz ki sıkıntısız şanzımanı ile ve problemsiz araçlarıyla bilinen bir marka. Ben 2 senedir kullanıyorum aracı ve memnunum. Servis yıllık bakım haricinde servise götürmedim. Sanayiye girmedi araç. Şu anda 5 yaşında. Uzun yolda çok konforlu diyemem ama normal bir kullanıcıyı tatmin edecek kadar bir konfora sahip araç. İkinci olarak ses yalıtımı ve yol sesi çok iyi değil maalesef arkadaşlar. Benim bir önceki aracım Seat Leon'du. 2015 yılında sıfır almıştım. 4 senede bindim. Çok da keyifle bindim. Severek kullandığım bir araçtı. Daha sonra işte bagajının küçük olması, benzinli olması, manuel olması gibi sebeplerden dolayı onu satıp bu araca geçtik. Tabii ki kıyaslama yapılmaz. İkisi farklı segmentteki araçlar. Ama konfor olarak kıyasladığımda tabii ki Seat Leon'u tutmaz. Ses yalıtımı çok iyi değil dediğim gibi ve araç bozuk zeminde giderken yol sesini maalesef içeriye fazlasıyla alıyor ve hissettiriyor. Teker sesini de içeriye alıyor ve 120'nin üzerine çıktığınızda rüzgar sesi de hissedilir derecede içeride maalesef. Bu aracı almayı düşünen arkadaşların performans açısından çok bir beklentisi de olmasın. Çok performanslı araçlar değiller. Aile aracı olarak geçiyor zaten arkadaşlar. Genelde ülkemizde memur kesimin bindiği bir araç. Yakıt tüketimi açısından iyi fakat konfor açısından beni çok tatmin eden bir araç değil. Özellikle yokuşlarda otomatik viteste kullanırken, otomatik konumda kullanırken vites küçültmek zorunda kalıyor. Motor kendisini çok zorlamıyor. Atmosferik motor olduğu için tabii ki. Turbo beslemeli bir motor olsa 2000 devre geçtikten sonra biliyorsunuz ki onlar turboyu devreye soktuğu için herhangi bir yokuşta tıkanma ya da kalma olmuyor. Vites küçültme olmuyor ama bunlarda maalesef vites küçültüyor otomatik viteste. İsterseniz manuel moda da alıp basıp gidebilirsiniz tabii ki. Yakıt tüketimine gelecek olursak arkadaşlar, normalde fabrika verisi bildiğim kadarıyla 5.3 olması lazım ortalama yakıt tüketimi. Ben de şehir dışında uzun yolda 5.2, 5.1, 5.3 o civarlarda görüyorum genelde. Bu sakin kullanımda tabii ki 100-110 civarında seyredersek ve şu anda da ortalama yakıt tüketimi ekranda 5.1 görünüyor.
Anlık yakıt tüketimi tabii ki yolun durumuna, güzergahınıza, yolun zeminine göre değişiklik gösteriyor. Arkadaşlar bu videonun altına yorum yaparak bu aracı alacak olan arkadaşlar varsa veya almış olanlar varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum yorumlara. Ve merak ettiğiniz bir video, çekmemi istediğiniz bir şey varsa araçla ilgili çekebilirim. Yorumlara yazabilirsiniz dediğim gibi. Aracın iç hacmi çok geniş arkadaşlar. Normalde aynı segmentteki araçlara kıyaslandığında özellikle arka koltukta oturan insanlar için yaşam alanı çok rahat ve geniş. Ortada da şaft tünelinin olmaması, yani alçakta olması, düz bir şekilde olması orta kısımda oturan yolcuların daha rahat seyahat etmesini sağlıyor. Bu da bir avantaj. Arkada 3 kişi yan yana çok rahat bir şekilde uzun yol seyahati yapabilir. Aracın iç hacmini, saklama alanlarını ve diğer özelliklerinden de bir sonraki videolarda bahsedeceğim arkadaşlar. Kanalı takip ederseniz onları da izleme imkanı bulursunuz. Bu versiyon 2016 model Touch paket dizel otomatik arkadaşlar. Bazı özelliklerinden bahsedeyim. Hız sabitleme yok bu araçta. İkincisi yağmur sensörü yok. Olmayan şeyleri söyleyeyim. Far sensörü yok. Çift yönlü dijital klima mevcut. Torpidoda soğutma yok. Kol dayaması var arkadaşlar. Kol dayaması sabit maalesef, ileri geri gitmiyor Volkswagen grubundaki olduğu gibi. Daha sonra dikiz aynaları katlanabiliyor. Zaten kanalımda videosu var. Dikiz aynasını katlayıp açabilme özelliğine sahip. Kumandadan camları kaldıramıyorsunuz maalesef, öyle bir özelliği yok. Bagaj hacmi bunların 470 litre olması gerekiyor arkadaşlar. Tam sayıyı hatırlamıyorum ama 460 ya da 470 olması gerekiyor. Bayağı geniş bir bagaj hacmine sahip bir araç. Motor sesini içeriye hissettiriyor dizel olduğu için. Benzinliler biraz daha sessizler tabii ki. Dizel araçlar maalesef içeriye motor sesini hissettiriyor bu grup. Kasislerden geçerken sarsıntısız ve yumuşak bir geçiş hissiyatı veriyor. Çok sert bir süspansiyonu yok aracın.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Araçla ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Herkese iyi günler.